Hello my bros. Bugün sizlerin karşısında yepyeni bir P U B G Mobile Lite videosuyla karşınızdayım. Hemen atlıyorum. Güzel bir silah ver bana. Pompalı. Yani üstüme bir atlarsa güzel olur da. Onun dışında kötü. Çöp. Güzel bir silah bulmamız lazım. Uçak buradan güzel bir şekilde geçiyor ve ben de buraya atlamayı e, düşündüm ve öyle yaptım. Adam yok galiba ama. Adam yoksa gidelim biz adam avına abi. Kilsizlik bize yaramaz. Evet, buradan sesler geliyor. Ama galiba yine bot. Seni bir vurayım ben. Buradan gerçek adam sesi de geliyordu bu arada. Ve şurada yatan şey adam mı yoksa düşürdüğü biri mi, düşürdüğü biriymiş. Çalan bir kill derken bir ses duydum sanki. Burada M dörtlü biri vardı, tarıyordu ama. Orada da biri var da. Oğlum elmas ligindeyim, nasıl bot çıkabiliyor ya? Neyse onu da vurayım, belki gerçek adam buluruz ondan sonra inşallah. Kötü gittik şu an, kötü gidiyoruz. O ne lan? Sen orayı nasıl sıktın? Ve sen kime sıkıyorsun? Bir dakika seni bir indireyim oradan. Şimdi bu bu tarafa doğru sıkıyordu. Oğlum halüsinasyon falan mı görüyorsun? Adam yok burada. Belki adam falan düşürmüştür de. Çalıntı kill ihtiyacım yok benim. Önde adam var ve o da bot. Geçerken seni ezeyim. Şuradan da pompalı sesi geliyordu. Aha sağdan geliyor biraz. Aha vallahi gerçek adam. Vallahi gerçek adam. Vallahi gerçek adam ha. Uzun süre sonra vallahi gerçek adam gördüm ha. Teşekkürler. Biraz gerçek adam vuralım ha. Botlardan sıkıldık ha. Seni bitireyim. Ondan sonra seni bitireyim. Başka takım arkadaşınız var mı? Ha? Yoksa pushlayayım mı? Yoktur herhalde.
Sen kimi kinle sıkıyorsun lan? Vallahi öldürdüm onu. Şurada da biri var. Onu da aldım. Abi spreylerim gerçekten çok güzel ya. Şimdi bu ego olarak falan anlar mısınız bilmiyorum ama gerçekten spreylerimi seviyorum yani. Yani oyunu ne kadar kötü oynarsam oynayayım, spreylerimle şey kapatıyorum da abi ki rekor falan mı gelecek acaba? Ben genelde rekorluk oyunları ölüyorum da. Şekil alayım ben. Orada da biri var. Bana bir dört x dört x ama. Sen bayıl. Sen de bayıl, süper. Süper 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 süper. Suda da biri var, alan geliyor. Sudakini de aldık. Hadi gidelim ya. Rekor gelebilir ha. Vallahi gelemez diye bir şey yok. Onun avradını. Hayır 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 hayır. Rekor kıracakken bak bana saygı çekilirim, mayga çekilirim diye şeyler söyleme. Korkuttu beni vallahi. Korktum yani, yalan söylemeyeyim. Saygıyı alacağım abi çünkü bu oyun rekora doğru gidiyor. Kırarsak kıralım. Saygı anları ben genelde sövüyorum ama artık biz de alacağız. on beş kill aldık. yirmi beş kill var daha karşımızda. Kill dedim yanlışlıkla ama inşallah kill olur. İnşallah onları alıp elim ayağım birbirine girmeden onları alıp kill rekorumuzu tazeleriz abi. Yeni kill rekoru kırarsam var ya çok mutlu olurum ya. Yani yalan söylemiyorum, sırf bunun için oynuyorum. Yeni kill rekoru falan deniyorum. Nasip olmadı ama killerim de yavaş yavaş gelsin oradan. Yeni adamlar bulalım. Kill rekorumuzu kıralım abi. Şu an bir adamı bile gözden kaçırmak istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Aga selam. Sen bir yat aşağı. Dur aga. Sen ne kadar tatlı bir varlıksın ya. Sen ne kadar tatlı bir varlıksın. Rezon bana vurma. Sakın vurma, ana avrat söverim. Yemin ederim yaparım bunu. Bütün saygımı kaybederim. Bunun A M mermisi bitmiş. Şu rezondan bir çıkalım abi.
Şu an gereksiz korkuyorum. yirmi kilim oldu. Hayatta da on üç kişi var. Abi kill rekoru mu geliyor acaba? Abi gelirse çok iyi olur. Ama şunun tundan A V M falan bulmam lazım benim. Niye benim elim ayağım tutuyor ya? Vallahi A V M'si bundaymış. Gerçekten de bundaymış. Abi vallahi çok güzel oyun oluyor. Vallahi bu, bu oyun olursa gerçekten mutlu olurum ya. Kill rekoru olursa şu an çok mutlu olurum. Abi M S çıkmasın şu an. Şu an M S çıkmasın. Allah rezon var. Rezondan çık. Lütfen rezondan çık. Arkadaşlar ben rekor kıracağım zaman çok heyecanlı oluyorum. Adam. Adam mı o? Vallahi adam da kan çıkmasın. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya abi ya? Rekor kıracağım zaman mı oluyor bu ya? Abi A V M yedin. O kadar sprey yedin. Yani. Yani. Bot mod umurumda değil abi ya. Ben rekora bakarım. yirmi bir oldu, on kişi var. otuz alır mıyız lan acaba? Ha? otuz alırsak var ya dehşetül vahşet bir video olur. Şu an rekor için gidiyorum. Kalbim fazla atıyor. Abi hadi be. Sıkıntı olmadan ki rekorumu kırmış olayım be. Aa, ses. Vallahi ses, vallahi ses, vallahi ses. Vallahi gördüm seni. Bu oyunu ölmek istemiyorum abi. Koşalım şuna. Aga dur. Biri bana sıktı. Yapma. Sen de yat aşağı. Şu an yirmi üç kilomuz var. Şu an rekorumdayız. Şu an rekorum yirmi üçtü. Şu an rekorumu egal ettim. Bir kill daha yeni kill rekorum olur. Abi hayır. Şu an benzin bitemez, hayır. Abi şu an ölmek kesinlikle istemiyorum. Ve yirmi üçte yirmi dört alayım vallahi rahatlarım. Aha. Vallahi yeni kill rekorumuz. Vallahi yeni kill rekorumuz. Yemin ederim yeni kill rekorumuz ya. yirmi dört kill vallahi rekorumu kırdım. Ama yirmi dört bize yeter mi? Yetmez. Daha fazla kill lazım abi bize. Bir kill'le geçmek olmaz, yakışmaz bize. Üf be, rekorumu kırdım be. Vallahi mutlu oldum ha. Yemin ederim mutlu oldum abi, bu oyun gitmesi izin vermeyeceğim. İnşallah karşımda squad team kalmıştır. Onların hepsini alırım.
Seni gördüm. Sen yat aşağı, yirmi beş oldu. Vallahi yirmi beş oldu. Fazla bot çıktı ama bayağı gerçek adamla vurduk yani. O yüzden rekor rekordur. yirmi beş. Neredesiniz lan geri kalanlar? O kişi nerede? Alan ölmesinler bak. Gelin kapışak. Gelin kapışak hadi. Aha vallahi sıkıyor. Vallahi sıkıyor. Vallahi sıkıyor. Vallahi sıkıyor. Vallahi sıkıyor. Vallahi sıkıyor. Ki rekorum senin sayende mi olacak? Ki rekorum senin sayende mi olacak? Hadi. Alırsam ki rekoru. Ama bunun arkadaşı düştü ya. Arkadaşını kaldırsan daha mantıklı olur. Hadi kanka göster. Aga arkadaşı öldü. Bayıldı vallahi öldü. Vallahi geliyor. Vallahi keklik geliyor. A V M ile bir body vuracağım, uğraşacağım. Bak ama alan ölme, alan ölme, alan ölme. Hayır hayır. Hayır hayır, gördüm seni. Vallahi gördüm. Şu an rekora geliyorum o zaman. Oo güzel. Vallahi yirmi altı kill rekorum oldu. Yalnız bende M S falan mı vardı ya? M S vardı herhalde. Aynen iki yüz M S varmış. Çok yani hasar vereme vaklarım oldu. Çok geç killer aldım ve benim için efsane bir video oldu. yirmi altı kill yeni kill rekorum, herkese hayırlı olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum ve size bir tane böyle dans göndereceğim. Aa, dans gönderemiyorum abi, şu an çok büyük M S'm var. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Geç şu hasarımızı masarımızı gösterelim. yirmi altı iki bin altı yüz hasar. Aa, sağlık yenilememişim lan neredeyse. Neyse, bay bay.